Bugün Hatay'ın eşsiz lezzetlerinden biri olan biberli ekmeği yapıyoruz. Tüm malzemelerimizi Hızla Kapında yöresel uygulamasından temin ettik. Bu tarifte uygulamamızdaki mağazalardan Avula, Neşeli Mutfak ve Dalgaç yöresel ürünlerini kullandık. Malzemelerimiz hazır. Haydi biberli ekmeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle lor peynirini ve tatlı biber salçamızı bir kaba ekliyoruz. Ardından kuru kekik, rezene, kimyon ve tane kişnişi ekleyerek güzelce yoğuruyoruz. Şimdi geldik en heyecanlı aşamaya, pişirme zamanı. Tandırımız hazırlanırken hamurlarımızı da hazırlıyoruz. Ve işte 7'den 70'e herkesin bayılacağı mis kokulu biberli ekmeklerimiz hazır. En taze ve organik ürünler Hızla Kapında yöresel uygulamamızda sizleri bekliyor. Şimdi hemen sipariş verin.